Narin Güran cinayetinde katil kim sorusunun yanıtı hala aranıyor. Geçtiğimiz günlerde başlayan duruşmada da bir sonuç elde edilemedi. Hakim sanıkların tutukluluk hallerinin devamına karar vererek davayı yirmi altı Aralık tarihine erteledi. Narin Güran'ın kaybolması sonrasında tutuklu amca Salim Güran'ın yetmiş farklı kişiyle görüşme yaptığı ortaya çıktı. Salim Güran bu görüşmelerin tamamında sekiz yaşındaki Narin'in suda boğulmuş olabileceğini ya da köyden çingeneler tarafından kaçırılmış olabileceğini söylüyor. Diğer yandan Salim Güran telefonda Narin'in arkadaşlarından edindiği bilgileri de jandarma komutanına aktarıyor. Fakat bu sırada eve gitmiş olduğunu gizlemeye çalışması dikkat çekiyor. Salim Güran bu konuşma sırasında "Vallahi öğleden sonra kimse görmemiş artık. Yani köyün hepsi ayaklanmış, arıyorlar ama bulamıyorlar. Dedim komutanımı bir arayıp haber vereyim. Daha yeni beni aradılar. Ben de tarladan geldim" ifadelerini kullanıyor. Diğer yandan amca Salim Güran sürekli olarak görevlileri köyün yakınlarında bulunan su kanalına yönlendiriyor. Bu sırada devlet su işleri görevlisiyle bir görüşme gerçekleştiren Salim Güran, Narin'in kanala düşmüş olabileceğini söylüyor. Bunun üzerine görevli neden bu ihtimali düşündüklerini soruyor. Görevli Salim Güran'a siz neye göre kanala düştüğünden şüpheleniyorsunuz diye sorunca amca Salim Güran evimiz kanala yakın ya, zaten iki şüphe var, bir kanal bir de kaçırılma diyor. Bunun üzerine de görevli kanala düşmüş olsaydı bulunacağını söylüyor. Ancak bu defa Salim Güran acaba sulama kanalına düşüp ızgaranın altına takılmış olamaz mı diye soruyor. Salim Güran kendisini arayan bir kişiyle yaptığı görüşmede AFAD ve jandarma görevlilerini kastederek sizin köyün korucuları geldi, arıyor herkes. Yalnız bildikleri bir şey varsa eğer bunu bize söylesinler. Bir şüphe varsa ya da şüphelendikleri bir durum varsa bizim bilgimiz olsun yani. Bir ipucu buldularsa eğer bizim haberimiz olsun bundan. Yüzbaşı, bölük komutanı kendisi bizzat aramalara katılıyor diyor.